PortaL Gamers'tan herkese merhaba arkadaşlar. Ben Alper ve bugün sizlerle beraber Minecraft Minigame serimizden olan Micro Battle oynuyoruz. Bayağıdır da zaten Minigame serisi gelmiyordu. Micro Battle nasıl bir şeydir? Yani amacını anlatayım size Micro Battle'ın. Micro Battle'da 4 tane ya da yoktur. Oyun başlasın, ondan sonra şey yapayım. Uygulamalı anlatayım. Bir dakika, şuradan kit seçelim. Archer kiti. Güzel. Okçu kiti güzeldir ya, ben okum iyidir. Yani. Şimdi gördüğünüz gibi hangi takım atmış bizi? Kırmızı takımdayız. 4 tane takım var. Mavi takım, kırmızı takım, yeşil takım ve sarı takım. Sağda görüyorsunuz zaten. Bu takımlar, yani ben kırmızı takımım, diğer takımları yok etmek. Yani görevim diğer takımları yok etmek. Diğer takımlara fokuslanacağız. Böyle. Şimdi birazcık blok kazalım da abi herifler gelmesin bak. Maviler hemen geliyor. Maviler hemen geliyor. O yüzden bakın gördüğünüz gibi vakit geçtikçe şurada bloklar azalıyor. Bakın bir daha göstereyim. Dökülüyor yere. Öyle de bir sıkıntı var. Şimdi oyunun genel amacı bu. Abi yeşiller ne ara bitti Allah'ını seviyorsan. Abi sarılar yeşilleri bitirdi. Sarılar yeşilleri bitirdi. Ben şuradan yukarı çıkayım direkt. Çık yukarı. Abi bizim takım yukarıda. Tamam, sıkıntı yok. Herkes gelsin yukarı. Sen beni vurdun ya. Al o zaman. Ben de seni vurdum. İki tane okum var. Kalsın bunlar. Bir 15-20 saniye beklediğimizde ok geliyordu galiba. Öyle biliyorum ben. Bende fazla blok yok ama bir dakika şunu. Ah be, vuramadım. Neyse. Okları harcamayalım abi. Oklar vakitsiz geliyor. Şu anda yeşil mi lan o? Sarı mı? Ya yok, yeşil. Yok pardon lan, sarı. Yeşil takım hariç bütün takımlar full. Hani yeşil takım direkt pert ya. Şu an sarı takımla mavi takım kapışıyor arkadaşlar, bakın. Onlar kapışsın, bizim işimize gelir ya. Bize şuradan oklayalım herifleri. Onlar kapışsın, bizim işimize gelir. Hatta bak abi sarı takım var ya. Müthiş oynuyor, müthiş. Allah! Şimdi bize gelecekler ha. Abi sarı takım bak, yeşil takımı aldılar. Mavi takımı da aldılar. Şimdi geldi sıra bize. Ama bizi biraz zor alırlar ya. Harbiden bizi biraz zor, zor alırlar. İçeri mi giriyorlar? Onlar gelsin ama biz gitmeyelim. Onlar gelsin ya. Gitmeyin, oklayın burada. Bizim takımın hepsi burada mı? Güzel. Şuradan elmamızı da yiyelim. Oğlum bak aşağı falan da düşmeyin ha. Onunu. Bak şerefsiz. Sana okun gücünü göstereceğim ben şimdi, dur.
Şerefsizler oraya suru yapıyor sanki. Lan bizim... Oğlum manyak mısın? Dur şuradan. Şuradan sıkar mıyım lan acaba? Abi geliyor mu? Biri geliyor sanki. Okla okla okla. Geri zekalı tek geliyor. Yürü git la buradan. Mal tek. O abi da geldi. Abi bunların hepsi onları satıp geliyorlar. Abi ölme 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 ölme. Benim ölmemem lazım. Aha bu da gitti. Güzel. Ulan iki kişi gitti lan bizden. Diğer herif nerede? İyi kaldım ha. Ha o da geliyor. Gelsin. Abi herif PvP'ci ya. Vuramadım ki. Bir dakika şu çankı biraz altıya düşüreyim. Abi inip alsam mı lan? Ay siktir. Şerefsiz ya. Neyse. Part part yapalım arkadaşlar. Diğer partta görüşmek üzere. Bay bay. Kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ben yine mavi seçim. Yok, öncekinde mavi mi seçmiştim ya? Galiba. Ama öncesinde kırmızıya atmıştı bizi. Abi son anda herif okladı, düştük ya la. Neyse. Abi yeşili attı ya. Yeşili sevmiyorum ki ben. Yeşil hemen ölüyor. Yeşile çok mallar geliyor. Bak hemen bize fokuslanacaklar ha. Şu kırmızılar hemen bize fokuslanacak valla. Anam anam bizden ölen var. Bizden ölen var. Ben çıkarım yukarı. Şerefsiz. Abi şu an bekleyelim. Bizim takım nerede? Beyler siz hiç karışmayın bak. Hiç karışmayın. Şunların şeyini bekleyelim biz. Aa geliyorlar. İbne öyle kaçarsın işte. Yok onlar 3 kişi. Yuh. 3 kişi fazla gelir. Abi ben ne olur ne olmaz birazcık blok kazmam lazım. Abi ananın başlayacağım ama. Oo dur dur dur. Bloklar düşüyor lan dur. Çık yukarı çık çık çık. Yukarı çık çabuk. Yukarıda daha güvende hissediyorum ben kendime. Bak geldiler lan geldiler. No no no. Hayır be. Hayır be. Hayır dostum. Hayır dostum.
Git lan buradan. Abi ne ara çıktı yukarı. Tek kalmışım ya. Ben yeşil istemiyordum zaten. Neyse. Diğer partta görüşmek üzere arkadaşlar. Bay bay. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Abi ben yine mavi seçeceğim ya. İlk partta kırmızı olduk. İkinci partta ne olduk? Yeşil olduk. Bakalım üçüncü partta ne olacağız? Kitimizi de aldık. Güzel. Abi 22.000 22K gemim varmış lan, güzel. Bu gemleri harcamayacağım ya. Kalsın gemler. Güzel oyun başlıyor. İnşallah mavide olurum. Bakalım hangi takıma atacak bize. Abi yine kırmızıdayım ya. Neyse. Abi kırmızı iki kişi. Ha, diğer takımlar da iki kişi de mavi üç kişiymiş ya. Çok kötü oldu bak bu. Çok bir şey ben güvende hissediyordum kendimi. Şimdi direkt fokuslanacaklar bize. Benim adam nerede? Bari benim adam birazcık pro olsun da sıkıntı olmasın yani. Ya çık şu. Ver onu. Abi direkt yukarı çık. Direkt yukarı çık. Güzel. Seni ben oraya çıkartmam. Vuramadım herifi ya. Neyse. Aa bak bunlardan bir kişi gitmiş. Şu an eşitiz. Yeşillerden bir kişi kalmış. Oo yavaş. Kardeşim birazcık yavaş oklarsan sevinirim. Gerizekalı öldü. Hop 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 yavaş lan. Oğlum bir ok gelsin de bana, bekle. Bir ok gelsin. Şu elmayı da yiyeyim. Abi ok gelmiyor. Şunların birini alırsak var ya. Amın şerefsiz ya. Bak, oklayacak beni şimdi o. Abi ben şunu alsam mı ya? Bizim adam gelmez ki. Ver lan şunu. Ver onu ver. Oğlum bana bir tane blok ver. Abi geliyorlar. Geliyorlar ya. Gelmeyin lan. Oğlum dur. Çık yukarı, çık çık çık. Çabuk çabuk. Oğlum tekim zaten. İkiye tek hiçbir şey yapamam hiç. Şuradan şuraya atla, şuradan şuraya. Tamam güzel. Mal ya. Geri zekalı, yemin ederim geri zekalı. Aha geldi bunlar. Beyler diğerine gidin. Diğeri tek kişi oğlum. Bize niye geliyorsunuz?
Şerefsiz. Şu bloğu ver de. Oğlum aşağı atlayacağım, yemin ederim dalacağım da bu gelmez. Atla aşağı. Atla aşağı geliyorum ben. Atla aşağı geliyorum ben. Oğlum onu ben... Abi şunu alırsam. Abi yapma gözünü seveyim. Oho kaç. Yandık yandık. Yandım anam yandım anam. Bir part daha oynasak mı ya? Bir part daha oynayalım. Son part olsun bu. Diğer partta görüşürüz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ve son part. Abi ben yine mavi seçtim. Bakalım mavi gelecek mi ya? Son part ya. Bir mavi gelse güzel olur aslında. Hadi bakalım. İnşallah mavi gelir. Sarıya atadı bu sefer. Abi iki kere kırmızı oldum. Bir kere yeşil oldum. Bir kere sarı oldum ama şey olamadım. Mavi olamadım ya. İsteyince olmuyor demek ki. Şimdi hemen sarıya gelirler ha. Abi bak bizden bir kişi AFK galiba. Şu herif AFK. Şu. Geri zekalı. AFK alıyorlar, benim canımı sıkıyorlar ya. Bak gelmeye başladılar mı? Yok. Şu an bir savaş yok. Abi yeşiller kırmızılara basmaya başladılar. Şöyle oklayalım. Vurduk. Yeşiller saldırmaya başladılar kırmızıya. Şu an aslında biz maviyle ittifak yapsak var ya çok güzel olur ha. Kardeşim bir vurmazsan bir şey konuşuyoruz ama ya. Bir vurmayın, bir durun. Bende de ok biriksin bu arada, dur. Ok biriksin de. Abi kırmızılar değil. Kırmızılar öldü. Bu kim? Sarı. Tamam gel. Şu an bizde 4 kişi var. Nereye geliyorsunuz oğlum siz? Abo, oo, dur dur dur. Vurma vurma dur. Yukarı gelirlerse kötü olur. Yani onlar için kötü olur. Abi gel. Gel gel gel. Geliyor. Gel. Ha bizdenmiş lan bu. Yeşiller nerede ya? İki tane yeşil var. Neredesin? Oğlum fareyi şey yaptım lan, fare kırılıyordu. Dur. Abi ben yerdeyim, tamam sıkıntı yok. Diğer yeşili bulursam haklayacağım onu da.
Abi ben şunların yanına gitsem mi ya? Vuramadım. Diğer yeşil şerefsiz. Gerizekalı shift'e basmış. Abi ben de şunları şuradan oklayayım. Belki düşer falan. Bir şey olur. İlla ortaya geleceksiniz ya zaten. İlla ortaya gelecekler abi. Ortaya gelmeme gibi bir lüksleri yok. O zaman ölsünler. Dökülmeye başladı zaten arkası. Oklayalım. Birisi yere düşerse direkt fokuslanacağım ona. Aha geliyorlar, kaç. No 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 no. Abi no be ya. Ok atacak, ok atacak. Abi geliyor. Şaka maka geliyor, şaka maka geliyor. Abi! Yapmayın şunu. Adamsın, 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 adamsın. Adamın dibisin. Adamın son iki harfisin. O gitti, tamam, güzel. Abi ulan savaşa bak be. Savaşa bak be. İkiye tek, ikiye tek. İşte bu. 1,5 kalpli adamsın lan sen. Torres. Adamın dibisin. Neyse arkadaşlar, son kez kazandık. Sarı takımla. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.